Tekrar rahatsız ediyoruz ama duyduğuma göre doktorlarınızdan birinde travma sonrası stres bozukluğu öyküsü varmış. Bu konuda bir bilginiz var mı? Evet. Cevap verin. Doktor Leyla'nın travma sonrası stres bozukluğu öyküsü olduğunu bildiğiniz halde bunu görmezden gelerek hastalarla ilgilenmesine, ameliyatlara girmesine izin mi verdiniz?
Beyefendi, şu anda benim bekleyen hastalarım var. Hepsi tedavi bekliyor. O yüzden lafı uzatmayın. Siz buraya asıl ne için geldiğinizi söylerseniz biraz daha hızlanabiliriz belki. Hatta ben size seve seve yardımcı olayım. Yalçın buraya sizi neden gönderdi?
Bakın, biz buraya soruşturma yapmaya geldik. Bu kadar alıngan olmaya gerek yok. Bir ihmaliniz olmadığı anlaşılırsa konu kapanır.
Yalçın buraya sizi neden gönderdi?
Doktor Leyla'nın hastalık öyküsünü bilip bilmediğinizi soruyoruz. Bir cevap verin, diğer sorulara geçelim. Bizim de fazla vaktimiz yok, tıpkı sizin gibi.
Siz benim size sorduğum soruları cevaplayın, ben de sizin bana sorduğunuz soruları cevaplayayım.
Cevap vermemek sizin aleyhinize olur.
Öyle mi? Sizin de istediğiniz bu değil mi zaten? Ben size cevap versem de vermesem de siz o elinizdeki kağıtlara zaten istediğinizi yazacaksınız. Değil mi? E o zaman? Neyse, böyle olmayacak. Ben size çok net ve açık bir şekilde söyleyeyim. Benim dışımda kimseye dokunmayın. Masumları da bu işin içine sokmayın. Dediğim gibi hastalarımla ilgilenmem gerekiyor. Sizlere çok kolay gelsin.
Hakan Hoca, şu an itibariyle soruşturmanın selahiyeti için nihai rapor açıklanana kadar hastalara bakmanız ve ameliyatlara girmeniz yasaklanmıştır. Dünkü ameliyatla ilgili makul bir açıklama duyana kadar ve Doktor Leyla ile ilgili sorumuza net bir cevap alana kadar maalesef açığa alındınız. Kabul edin. Bu işi başınıza kendiniz açtınız.